Evet, biz yine beslemeye geldik. Daha mamayı böyle güzel bir yere dökecekken hop birdenbire bir ayağıma falan dayanınca, o yüzden biraz yere döküldü. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Yoksa hep bir şeyin, bir şeyin üstünü koyuyoruz. Yaş mama ihtiyacımız var şunlar için. Bunlar için yaş mama ihtiyacımız var. Bakın nasıl yiyorlar. <laughs> Sottirik. Gelin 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 gelin. Ne yapıyorsunuz lan siz? Siz ne yapıyorsunuz siz lan? Siz ne yapıyorsunuz? Gelin gelin gelin. Zottirikler ne, ne yapıyorsunuz siz? Anam bir de kaçışa bak, bir de kaçıyorlar. Oy oy tospikler tospikler, gelin gelin gelin. Gelin gelin mama vereyim gelin. Ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Allah'ım şunlara bakın, totolarına bakın bir. Kocaman kocaman. Hadi bakalım, geldim geldim geldim. Oy maşallah oy maşallah. Bunlar biraz daha iyiler. Durun, vereceğim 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 vereceğim. Güzel annemiz gel. Gel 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 gülüm gel. Gelin zottirikler. Lan kime havlıyorsunuz siz? Bir durun. Kime havlıyorsunuz siz zottirikler? Kime havlıyorsunuz siz? Oy kuyruklara bak. Sen de gel sen de gel. Anam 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 kuyruklara bak. Durit durit durit. Gelin gelin gelin. Ne yapıyorsunuz? An Oy benim ya güzel annem. Lan kime havlıyorsunuz siz? Terbiyesizler. <laughs> Şunlara bakın şunlara bakın. Bunu hatırladınız mı şu zottiriyi? Bu zottiriyi biz tedavi ettirmiştik. Sen de gel. Sen ne yapıyorsun orada? Oy güllerim benim. Sen nesi bir şeysin öyle? Gel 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 gel. Lan kime havlıyorsun sen? Evet, beslemeye geldik. Oy gülüm, güzel annem benim. Lan o sana büyük gelmez mi? Evet. Bunları bunları beslemeye geldik. Güzel güzel. Heh. Canlarım benim. Canlarım benim. Oy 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 oy, el öpenlerin çok olsun, el öpenlerin çok olsun. Bu da beni bak tanıdı ha. Ben bunu ya şey götürmüştüm işte, biliyorsunuz ya, bunun bir gözünde bir. Bakın bu zottriklere günaydın günaydın günaydın. Bunlara ben ben mama getirdim ama maalesef hiç yaş mamam yok. Kuru mamayı da. Uy, şuna bak, zottriklere bak. Gel gel gel. Bak şuna bak şuna bak. Allah, Allah aşkına çok tatlılar ha. Benim karacam gibi. Afiyet olsun afiyet olsun. Şimdi bakın şöyle verdim. Ama şeyler yani e, ya, yaş mama ihtiyacımız var. Gel gel gülüm gel. Gel.
Arkadaşlar Allah razı olsun mama gönderenlerden. Gördüğünüz gibi bu bebeklerimiz de ikinci grubumuz. Gayet sağlıklılar. Sizlerin sayesinde her gün karınları doyuyor. Destek verenlerden Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Dur lan. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bu zottürükleri biz dün bulmuştuk. Bulduk derken bir ihbar gelmişti. Ben gece besledim. Ama evde işte kalmasınlar diye bakın nasıl gözler açılmış ama. Şimdi bunları getirdim işte. Burada besleyeceğiz. Gel bakayım be. Ah. Ah, bak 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 bak. Çok yavaş yavaş böyle ağızlarının ya kenarından zerk ediyoruz. Bunların hepsinin işte gözleri öyle bir kapalıydı ama e, biz biz bu ılık çayla biz temizledik. Akşama kadar da biz burada bakacağız. Çünkü evde eşim Karaca ile ilgileniyor. Karaca zaten sağ olsun o hiç uyumuyor sıfa. Oy, oy, oy. Maşallah maşallah bak. Gözlere bak. Cin gibi cin cin cin. Tamam. Şimdi sıra öteki ya sıradaki gelsin. Bizim iki sarmanımız var. Bakalım bunun gözü nasıl? Bunun gözünü biz bir daha esileceğiz. Bir tanesi açılmış ama ötekisi hala enfeksiyonlu. Bu ılık çayla biz sileceğiz. Gel bakalım. Böyle enselerinden eğer ki ha tutarsak çok kımıldayamazlar. O zaman rahat rahat böyle içerler bakın. Şimdi de başka bir yerden daha bir ihbar geldi. Şimdi oraya gideceğiz. <laughs> Yavaş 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 yavaş. Bakalım senin gözünü biz bir silelim. Evet, gel bakayım ben. Hı. Oy ne güzel gözlerin var senin böyle. Tamam. Bunlara bir de antibiyotik tedavisi uygulayacağız. Tamam. Gel Murat. Evet arkadaşlar, şimdi bir ihbar daha geldi ve ben yine ben kayıtsız kalamadım. Dört tane yavru, anneleri yok. Hepsinin gözleri işte kapanmış, anneleri belli ki yok. Şimdi bunları alacağız. Bunlara bir süt anne ihtiyacımız var. Ee, acilen eğer süt anne bulamazsak gece ben bakmak zorundayım. Ama yine süt anne olursa daha sağlıklı olurlar. Vallahi ihbardan ihbara koşuyoruz, e, durmuyoruz. Buraya gelirken de başka bir yerde üç aylık bir, bir kedi ihbarı geldi. Şimdi de işte ona gideceğiz. Lütfen bize süt anne. Bunların hemen gidip bir gözlerini bir, bir temizlemem lazım. Çünkü hepsinin gözleri kapanmış. Görüşürüz.
Arkadaşlar mama gönderenlerden Allah razı olsun. Gördüğünüz gibi bu bebeklerimiz de ikinci annemizin çocukları da aç kalmayacaklar sizlerin sayesinde. Ne kadar açlar. Gördüğünüz gibi. Hepsinin sizlere ihtiyacı var. Destek verenlerden Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Arkadaşlar mama gönderenlerden Allah razı olsun. Bu çocuklarımız aç kalmayacaklar sizlerin sayesinde. Gördüğünüz gibi ne kadar açlar bu bebekler. Daha küçücükler. Allah razı olsun mama gönderenlerden. Sağ olun, var olun. Desteklerinizi bekliyoruz. Bu çocuklarımıza hep beraber sahip çıkalım. Gel kızım.
Bunu hatırladınız mı? Bu hani gözüne pis otu kaçmıştı. Bir beslemede bunu görmüştüm. Ben hemen aldım geldim. Allah'ım şunun bir tatlılığına bak. Aslında seni bir karacayla bir tanıştırmak lazım. Şimdi bunu aldım ve de kendi evine götürüyorum. Annesi ve de kardeşleri özler çünkü. Çok tatlısın lan. Hı, şuna bak. Pa- patilere bak. <laughs> Maşallah. Zottirik. Hadi gel. Hadi. Gel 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 gel. Hadi gel. Lan sus. Heh. Evet. İşte biliyorsunuz ya, bunlardan bir tanesini biz veterinere biz biz kaldırdık. Maalesef hemen yaptığımız yer var. Biz özellikle biz yavrulara ve de hastalara daha çok biz dikkat ediyoruz. Tamam tamam, bir sakin ol, bir sakin ol. Eğer bize ne kadar çok mama...
Biz bunların hepsini bir karıştıracağız ki böyle bütün yavrularımız daha çok bir canı.
Bu yavrular güzel yiyor buna.
Gelin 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 gelin. Gelin gelin gelin. Yavrular nerede? Gelin buraya, gelin gelin gelin. Gelin bakayım, gelin buraya dostluklar. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bakın bunlar da bizim öteki dostluklar. Gel. Gelin gelin gelin. Lan gelin lan. Gelin gelin. Afiyet olsun sizlere. Afiyet olsun. El öpenleriniz çok olsun. Evet. Şimdi bunları da verdik. Bunlar bunlar öteki öteki yavrulara göre daha iri. Bunların anneleri daha. Şunların bir, şunların bir açlığına bakın arkadaşlar. Bir yiyişe bakın. Ah canlarım benim. Açlar ya. Açlar. A, afiyet olsun. Bize mama des, mama desteği yapanlardan da Allah razı olsun. E, gani gani. Sizlerin sayesinde bakın bunlar böyle doyuyor. Bir sakin ol tamam kız, yavaş ye. Gel. <laughs> Gel yavaş ye gülüm, tamam. Bakın açlıktan öyle kocaman bir ekmek parçasını yutmaya çalışıyor. Afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet olsun. Güllerim benim. Afiyet olsun. Evet. Maşallah. Şimdi biz bunların hepsini böyle bir karıştıracağız. Ki yavrularımıza verelim, daha çok doysunlar.
Peki.
Dur, dur gülüm.